Ya. Ya. Ne zamanlardı lan?
Solma, solma.
Ne zamanlardı? Ne zamanlardı hayat, heyecanı vardı. Geri sarmak olsaydı geri sarardım. Geleceği değil geçmişi yaşardım. Unutmuşken hem de anı yaşamayı, anı yaşamayı. Onca anı biriktirmişken geçmişten, gelecek umudu yitirilmiş içimden. Bir maddeden bir müzikten keyif alıyorum şimdi ise. Onca başarı ama şimdi muhtaç dopamine. Güzel ve doğru tanınmak değil sikimde. Yeni derin ilişkiler kurmak zaten efsane. Ne taraftan baksan bu durum baya sefalet. İnsanların arasında Furkan artık hayalet. Kabul değil mücadele etmiştim başta. Büyük beklentiler, umutlar hepsi de lafta. Uzanıp yatağa kalkmak istemem bir daha. Uzamasın hayat, gözlerini kapa.
Sizi geçmek için ihtiyacım yok sikik streamlere, arka koltukta kardeşlerimle. Seni ezmemem için bizi bölme. Bu hayatı sevmedim, affet anne. Şimdi peşimde olsa bile hiç bitmeyen mücadele. Parlayan hep fişek ya, öyle miydi sönen de hep biten de sen değildin. Yanan hislerim sadece, bedenlerde olmak istemiyorum ben de. Bedenlerde olmak istemiyorum ben de. Hissetmek istiyorum sadece derinden, hislerimi yeniden almak istiyorum yerinden. Deliden başka bir şey değilmişim. Deliden, deliden.